Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Prime oynayacağız. RP başlıyor. Başlıyor ama ilk önce bir şeyler yapacağız. Yapacağım. Evet. Niye ne istiyorsun sen? Abi, bir sana bir şey söyleyeceğim. Sen ne zaman doğdun? Sana ne oldu? Ne zaman doğdun oğlum? Söylesene. Oğlum ne diyorsun? Ne zaman doğdun? Ne bileyim ben. Söyle. Tamam, gel şimdi sen buraya. Allah, belim kırıldı. Seni anneme söyleyeceğim. Tamam. Dur söyleme. Dur söyleme, istediğini yaparım. Bana çikolata alacaksın. Tamam, alacağım tamam. Tamam, sakin ol, alacağım, gidiyorum hatta. Da alacağım. Alacağım, gidiyorum. Alacağım, tamam, alacağım. Bir de buna çikolata alacağız. Gideceğiz ya. Of. Birazcık koşayım ben. Gördüm. Tamam. Arkadaşlar, arada bir yanlış tuşlara basabiliyorum. Heh, geldik. Şöyle şu çikolatayı alayım ben. İdealdir bu. Oha oğlum, sıraya bak lan. Bu sıra ne ya? Bir bitmedi. Ben bu pastayı almak istiyorum. Tamam, 200 lira. Aa, benim param yok. Güvenlik. Tamam çağırma, tamam. Al pastayı yüzüne çarp. Lan ne yapıyorsun? Güvenlik gel. Güvenlik. O abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi.
Görev tamamlandı. Lan adam öldü. Neyse onu umursamayın siz. Neyse. Ben bunları almak istiyorum. Kaç liradır? 5. 5 lira. Bir tanesi 5 lira. Aa, ucuzmuş ya. Vereyim size şöyle 10 liramızı. Yine bekleriz. Ne bekleriz efendim. Sıradaki. Buradaki. Ben bu futbol topunu almak istiyorum. Kaç liradır? 100 lira. Tamam, hemen veriyorum parasını. Buyurun 100 lira. Sağ olun efendim, yeniden bekleriz. Ben de bir tane karpuz almak istiyorum. Kaç lira? Lan hain. Kavga etmeyin. İn. İn. 100 lira. Tamamdır. Benim param yok. Hayır, cüzdanı evde unuttum. Güvenlik gel. Buyurun karpuzunuz. Oha lan. Neyse sıradaki. Oh be, sonunda sıra bana geldi. Buyurun bir tane çikolata almıştım. Fiyatı 5 liradır efendim. Hemen çıkarayım. Alın burada. Tamam. Eve yürüyeceğim şimdi. Görüşürüz. Oh be, sonunda geldim. Ana uyumuşlar. Zaten kurdanın kolları var. Götüreyim şunu yatağa.
Yeter. Of. Ne yapacağım ben şimdi? Şu çikolatada da gözüm kaldı, yiyeyim ya. Ne dedi? Birisi çikolata mı dedi? Allahu Ekber. Lan oğlum ne yapıyorsun? Abi? Abi ne oldu sana? Lan? Oğlum boyun benden uzun oldu lan. Ne alaka abi ya baba. Al çikolatanı aldım. Ver. Tamam. 5 saat sonra. Lan ne oluyor oğlum? Abi sen mi küçüldün yoksa ben mi büyüdüm? Sen büyüdün. Tamam. Artık karıncasın. Git buradan. Lan oğlum ne yapıyorsun? Belimi kırdın. Ah elim koptu. Abi elimi düzeltirsen seni öldürmeyeceğim. Nasıl düzelteyim oğlum? Düzeltecek bir halim var mı gözüküyor? Tamam abi, ben de kendim düzeltirim o zaman kolumu. <laughs> Eğlence daha yeni başlıyor abi. Kesin yeni başlıyor. <laughs> Şimdi üzerine basayım ölürsen. Üf, yoruldum be.
Abi. Abi.
Efendim.
Annem nerede benim?
Bilmiyorum.
Aa, sen ne yaptın abi ya?
Video çekiyorum.
Ben de istiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik.